Selamlar, bugün sizin için BİM A Ş'yi yani hepimizin bildiği BIMAS hissesini mercek altına alıyoruz. Şimdi elimdeki verilere göre hisse son günlerde biraz baskı altında gibi. beş yüz elli dört lira civarında geziniyor. Günlük yüzde sıfır nokta seksen ikilik bir artış var ama genel hava sanki biraz satıcılı. Perakende sektörü genelde dirençli deriz ama e, bu düşüş sizin için bir fırsat mı acaba yoksa biraz daha beklemek mi lazım? Gelin bu konuyu biraz deşelim.
Evet, piyasalar geneline bakınca pek sakin bir hava yok zaten. Borsa İstanbul mesela haftalık yüzde sıfır nokta kırk üç geri çekilmiş on bin dokuz yüz yirmi dört puanda. Küresel tarafa bakıyorsun, S and P beş yüz, Nasdaq, DAX, oralarda da durum pek iç açıcı değil. Hatta bankacılık endeksi bizde yüzde iki düşmüş. İşte böyle bir ortamda BİMAS'ın son bir aydaki o yüzde altılık düşüşü ve daha da önemlisi son çeyrekte hisse başına kârda beklentinin yüzde altmış beş altında kalması. Bu ciddi bir rakam. Göz ardı edilebilir mi? Bence detaylara bakmak şart.
Haklısın, piyasanın genelindeki bu baskı hissediliyor. Ama BİM özelinde farklı dinamikler de var sanki. Mesela şu içinde bulunduğumuz yüksek enflasyon ortamı, yani yüzde otuz bir otuz üç gibi beklentiler konuşuluyor ya, bu durum aslında indirim marketleri için bir nevi rüzgarı arkasına almak demek olabilir. İnsanlar ister istemez daha uygun fiyatlı yerlere yöneliyor. Bir de T C M B'nin olası faiz indirimi beklentisi var. Hani yüzde otuz dokuz buçuk gibi rakamlar telaffuz ediliyor. Bu da belki maliyetleri biraz rahatlatır. Ne dersin?
Bu enflasyon avantajı tezi doğru, sıkça duyuyoruz. Ama burada iki önemli soru var bence. Birincisi, bu avantaj daha ne kadar devam eder? İkincisi, piyasa bunu zaten büyük ölçüde fiyatlamış olamaz mı? Yani ciro artıyor ama karlılık aynı hızda gelmiyorsa, ki o yüzde altmış beşlik negatif sürpriz de bunu gösteriyor gibi, bu tez biraz zayıflamış olmuyor mu? Karlılık tarafında bir baskı olabilir yani.
Karlılık demişken, evet o önemli ama cirodaki büyümeyi de yabana atmamak lazım. Mağaza sayısı on iki bini aşmış. Düşünsene, müthiş bir yaygınlık bu. Neredeyse her köşe başında bir BİM var artık. Yakında evimizin içine de açacaklar herhalde. Şaka bir yana, bu kadar yaygın olmak ve gıda dışı satışların artması operasyonel olarak bir güç katıyor tabii. Hani şu operasyonel kaldıraç dediğimiz şey var ya, sabit giderler aynı kalırken satışlar arttıkça kar daha hızlı büyüyebiliyor. Belki burada o potansiyel devreye giriyordur. Teknik tarafa bakınca da bazı kaynaklar mesela beş yüz otuz T L civarını destek olarak gösteriyor. Investing, TradingView gibi yerlerde alım önerileri de görüyorum. Bollinger Bandları da sıkışmış, bir kırılım olabilir diyorlar.
Büyüme rakamları, mağaza sayısı etkileyici, ona katılıyorum. Ama hep söylediğim gibi bu büyümenin karlılığa aynı oranda yansımaması asıl mesele.
Sadece mağaza açmakla olmuyor, marjları korumak lazım. Teknik destekler tabii ki önemli ama beş yüz altmış T L'nin altındaki kapanışlar riskli olabilir. Hatta bazıları bu seviyenin altını pozisyon azaltma, hatta kapatma sinyali olarak bile görebilir. Şu an beş yüz yirmi iki T L desteği de konuşuluyor. Göstergelere bakarsak R S I mesela nötr seviyelerde, yani piyasa biraz kararsız. M A C D de henüz net bir al ya da sat sinyali vermiş değil. Fibonacci yüzde elli desteği var ama o kırılırsa ne olur onu da düşünmek lazım.
Diğer yandan şey var, yabancı alımı olduğuna dair işaretler var takas verilerinde. Yani hisseyi kim alıyor, kim satıyor diye baktığımızda yabancılar alım tarafında görünüyor. Şirketin nakit akışı da fena değil, güçlü görünüyor. Hatta temettü verimi için yüzde yetmiş gibi bayağı iddialı rakamlar konuşuluyor. Bu oran biraz yüksek gibi dursa da şirketin nakit yaratma gücüyle ilgili olabilir belki. Ama tabii dikkatli olmak lazım bu rakamlara. Analistlere baktığımızda ise genel bir iyimserlik hakim. Oyak Yatırım beş yüz seksen T L hedef vermiş, Ak Yatırım al diyor, Ata Yatırım da olumlu. Hatta yedi yüz yirmi sekiz nokta doksan iki T L gibi çok daha yukarıda hedef fiyat verenler bile var. Bu da endeks üstü bir getiri potansiyeli beklentisi yaratıyor doğal olarak. Bu arada e, laf arasında söyleyeyim, eğer bu tür analizlerimizi faydalı buluyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açarak yenilerini kaçırmamış olursunuz. Yorumlarınız da bizim için değerli tabii, bize yol gösteriyor.
O yüzde yetmiş temettü verimi gerçekten çok iddialı, tekrar altını çizeyim. Nakit akışı ne kadar güçlü olursa olsun bu oranın sürdürülebilirliği büyük bir soru işareti bence. Ayrıca piyasa genelindeki bu satış baskısı devam ederse, BİMAŞ her ne kadar defansif yani savunmacı bir hisse olarak görülse de bu genel dalgadan etkilenmemesi zor. Sanayi endeksi yüzde bir, bankacılık yüzde iki düşerken BİMAŞ'ın tamamen pozitif ayrışması pek kolay olmaz. Ve tekrar ediyorum, son çeyrekteki o kâr rakamı yatırımcı güveni açısından gerçekten önemli bir sinyaldi, bunu unutmamak lazım.
O zaman şöyle bir toparlayalım istersen. Elimizdeki verilere göre BİMAŞ bir tarafta enflasyondan faydalanma potansiyeli taşıyor gibi görünüyor. Muazzam mağaza ağıyla ciddi bir büyüme hikayesi var ve defansif yapısıyla öne çıkıyor. Analistlerin geneli de olumlu bakıyor. Teknik olarak da beş yüz yirmi iki beş yüz otuz T L bandı önemli bir destek bölgesi gibi duruyor şu an için.
Ancak madalyonun diğer yüzünde piyasadaki genel belirsizlik havası var. Son çeyrekteki o e, hayal kırıklığı yaratan kar rakamı var ve beş yüz altmış T L gibi önemli teknik direnç seviyeleri var önünde. Risk ve ödül dengesine bakıldığında hani bazıları kabaca bire üç gibi bir oran telaffuz ediyor. Kararın gerçekten dikkatli verilmesi gereken bir noktadayız diyebiliriz.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu enflasyon rüzgarı BİMAS'ı portföyünüzde güvenli bir liman yapar mı? Yoksa şu anki düşüş belki de daha derin bir düzeltmenin sadece başlangıcı mı?
Karar tabii ki sizin. Ancak umarız bu değerlendirmelerimiz kendi kararınızı verirken size bir nebze olsun yardımcı olmuştur. Bir sonraki derinlemesine incelemede tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.